Merhaba arkadaşlar. İstatistik dersinin yedinci ünitesi olan istatistik, istatistiksel tahminleme ve karar alma ünitesinden bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. Bir firmanın ürettiği çay paketleri arasından rastsal olarak seçilen yüz kırk dört birimlik bir örneklem için çay paketlerinin ortalama ağırlığı dört yüz doksan altı gram ve standart sapması S eşittir yirmi dört gram olarak bulunmuştur. Evren ortalamasının beş yüz gramdan küçük olup olmadığı yüzde beş anlam düzeyinde test edilmek istenmektedir. Buna göre bu testte hesaplanacak test istatistiğinin değeri kaçtır diye soruluyor. Test istatistiği Z hesap mı sorulmak istenmektedir? Önce buna karar vermemiz gerekir. Örnekleme dağılımına bakalım. N eşittir yüz kırk dört. Merkezi limit teoremine göre otuzdan büyük bir örnektir ve normal dağılım. Normal dağılımda o zaman Z hesap formülü X ortalama eksi mü bölü standart hatadır. Verilenler X ortalama dört yüz doksan altı, standart sapma yirmi dört, mü'nün ise beş yüz olması gerekiyormuş. Önce standart hatayı bulacağım. Sonra yerine koyacağım. Standart hata formülü S bölü karekök N'di. S yirmi dört bölü karekök yüz kırk dört. on ikinin karekökü. O da iki. Yerine koyarsak Z hesap değeri, Z test istatistiği değeri, Z hesap değeri bizim tarafımızdan hesaplanan değer. X ortalama dört yüz doksan altı eksi mü beş yüz ve iki şeklinde. O da eksi ikidir doğru cevap. Seçenekler içerisinde ise A eksi yirmi dört, B eksi dört, C eksi iki, eksi iki de C seçeneğinde verilmiştir. Bu sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.